Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Umarım gününüz güzeldir, mutlu geçiyordur. Öncelikle nasılsınız diyorum, cevaplarını da yorumlara bekliyorum. Bugün sizlerle çok farklı bir konuya değineceğiz. Bu konu koşuda bize en büyük yardımcı olan gösterge, onun adı da pace. Öncelikle pace'in Türkçe karşılığı nedir? Buna genellikle tempo diyenler de var, adımlamak diyenler de var. Ama genel itibariyle kullanılan adı da tempo. Yani hız göstergesi olarak gösteriliyor. Nasıl arabalarda kilometre saati varsa pace de o şekilde. Peki pace nedir? Pace sizin bir kilometreyi kaç dakikada koşabildiğinizi gösteren bir birimdir. Ee, yarışlarda daha rahat, yani konforlu bir yarış sürdürebilmeniz için antrenmanlarda pace'inizi görmeniz lazım. Tabi bu katıldığınız yarışlarda zemin faktörü, iklim değiştirebilir. Ardından yağış vesaire her şeyi değiştirebilir sizin pace. Pace'i yani antrenmanlarınızda takip ederseniz yarışlarda daha konforlu bir yarış sürdürebilirsiniz. Yarışlarda hani çamur olabilir koşu yeri, ardından asfaltta koşabilirsiniz, toprak yol, patika yollarda koşabilirsiniz. Bu yüzden antrenmanlarınızda da farklı farklı yerlerde yapın ki o katıldığınız yarışlarda pace'inizle bir yarışı kaç dakikada bitirebileceğinizi daha önceden öngörebilin. Yani dediğim gibi değişik iklimler de faktör gösterebilir ama antrenmanlarda çoğunlukla yapabildiğiniz kadar farklı yerlerde antrenman yapın. Farklı saatlerde antrenman yapın. Peki bu faktörlerden sonra bir de pace'i size yararı koşuda mesela yirminci dakikadasınız. Antrenmanlarınızı yirminci dakikada koşu hızınızı arttırıp kırkıncı dakikaya geldiğinizde hafifletiyorsunuz. Yani yarışlarda da buna katkı sağlar. İlk çıkışınız örnek olarak veriyorum beş nokta on bir pace'te çıkıyorsunuzdur. Ardından biraz daha hızlanmanız gerekir. Çünkü antrenmanlarda bunun farkına vardınız. Yararı burada gelecek size. yirmi dakikada dört elli pace'e düşürüp daha hızlı gidip sonra biraz daha düşürüp yarışın son kalan kilometrelerinde yine tekrardan söylüyorum antrenmanlarda yapmış olduğunuz pace örneğiyle ilerleyebileceksiniz. Daha konforlu, daha rahat bir koşu sağlayabileceksiniz siz. Peki bu pace'leri nerede görebiliriz? Demiş olduğumuz pace'i nerede görebiliriz? Şimdi artık daha kolay bunlar. Hem telefonlarda uygulamaları var. Artı bir de akıllı saatlerde veyahut da kullandığınız telefon markalarının saatlerinde de bu pace'i artık rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ben şu an olarak telefondakini tercih ediyorum. Kol bandı takıyorum koşarken ben de. Oradan rahat bir şekilde pace'imi görebiliyorum. Kaç kilometre yaptığımı görebiliyorum. Ardından hava derecesini görebiliyorum. Bugün koştuğum mesela demiştim biraz önce iklim değişikliği olabilir yarışlarda. Bunlar da size katkı sağlayacak. O yüzden ya saat ya da telefon da takın bu arada. Bunu da alt metin olarak <laughs> geçeyim. Onun haricinde mesela yokuş antrenmanı yapıyorsam oradaki pace'ime bakıyorum. Bu yokuş antrenmanı neyime yarayacak? Patika koşuya gittiğim zaman kaç pace'te koştuğumu görebileceğim. Asfalttakilere bakıyorum. Bunların hepsini ayrı ayrı not olarak yazıyorum. Pace de bu şekilde size yardımcı olacak. Çok önemli bir faktör benim düşüncem, şahsi fikrim. Sizlerin de eğer uzun koşulara, yarışlara hedef belirleyip katılacaksanız pace'inizi her antrenmanda gözlemlemeye çalışın.
Pace'inizi gözlemlerken de hava durumunu vesaireyi de gözlemleyin ki yarış esnasında ona göre bir hazırlık sağlayabilirsiniz. Yani bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendim merak ettiğim konuları sizlerle paylaşmaya da devam edeceğim. Araştırdıkça, kendim bilgi edindikçe sizlerle de sunacağım. Sizin de merak ettiğiniz değişik konular varsa, tam olarak kaynak bulamadığınız vesaire bulamadığınız konular varsa altta yorumlara bana bildirin. Ben bulabildiğim araştırmalar içerisinde size buradan bilgisini sağlayayım. Daha güzel videolarla tekrardan görüşmek üzere. Sporla kalın. Görüşürüz.